Bir girelim, bir girelim.
Adamı öldürdüler lan.
İnelim mi lan lan?
Abi inersen içinden geçer valla. Ambulans ara lan, ambulans. Arıyorum arıyorum abi.
Polis merkezine gideceğiz. Buyurun gelin.
Yani tamam gidelim.
Yani hastaneye gidenler zaten şikayetçi olacaklar.
Ya işte onu demeye çalışıyoruz. Burada cenazesi acısı olan bir insan var. Heh. Biz hepimiz akrabalarıyız. Biz ayırmaya çalıştık.
Kadınlar bile saldırdı ya.
Ya biz de gidin, zaten şikayetçiyiz desene.
Hiç bilmiyoruz. Biz cenazeden çıktık. yirmi beş yaşında polis çocuğumuz öldü. Gömer, gömdük, gelirken gördük, baktık konvoyda.
Ankara'dan geliyoruz.
Evet.
Adam elinden almış sopayla, taşla adamların kafasını gözüne vuruyor adam ya adam ya.
Amcası, babası Yerde yatıyor çocuğun.
babası, babası, ya.
Onu görünce indik biz, kaza sandık önce. İn, yani kadınlarını bile ikna edemedik.
Böyle adama
Deli gibi bir grup daha geldi sopalı. Ee, görünce dedik ki bunlar bizden kaza olmuş herhalde dedik.
Yani tanımadığınız kişiler önünüze geçti.
Aynen.
E, darp etmeye başladılar.
Herkesin kafasını gözünü yarmışlar zaten. Çocuğun babası yerde yatıyor cenazede.
Hmm.
Su içseydim ben içtim mi?
Ha?
Arabalara binelim, şu yolu bir açalım. Hadi. Hadi. Hadi beyler, hadi. Hadi amca. Hadi.
Biz cenazeden geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Hamidiye Alaca'dan.
Evet.
Ama burada cinganlar saldırı yapmışlar. Kimin saldırdığını bilmiyoruz.
Kaç kaç arabaydınız?
Biz on beş yirmi arabaydık. Evimize gidiyoruz.
Aksaray'a.
Taziye evine.
Aksaray.
Ev, şu babasının evine gidiyorduk.
Hmm.
Tanımadığımız insanlar Biz arkadan geldiğimiz halde bu, bu vaziyeti gördük.
saldırmaya başladılar. Hmm.
Görmedik işte, kaza böyle arabalar sıralı olunca fark ettik biz de. Herkes
Daha kötü şeyler oldu. Evet, tamam. Ya burada durmanın bir anlamı yok ya. Gitti. Hastaneye gitti. Bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Gördük biz hastaneye götürmüşler. Abimler yok burada.